Ben doçent doktor Mehmet Burak Yalçın, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Menisküs herkeste olan doğal bir yapı. Bir dizde iki tane menisküs var. Bir tanesi iç menisküs, bir tanesi dış menisküs. Menisküsün olması değil, yırtılması bir hastalık. Menisküs yırtılması genelde genç, aktif insanlarda spor yaralanmaları, ani eğilme, kalkmalar, ters hareketlerle oluşurken yaşlı hastalarda aşınmış menisküsle beraber daha küçük travmalarla günlük hayatın içerisinde de oluşabiliyor. Menisküs yırtıklarında ne gibi şikayetleri oluyor hastaların? Yere eğilme kalkma sırasında ağrı, eklem hattında ağrı şikayetleri olabiliyor. Merdiven inip çıkarken, dizi katlarken zorlanma, bazen ani büyük bir parça koptuysa dizde kilitlenme gibi şikayetlerle bize başvurabiliyorlar. Hastamızın muayenesini yaptıktan sonra mutlaka bir MR'la görüntüleme yapıyoruz. Menisküs yırtığı teşhisi koyduktan sonra yırtığın büyüklüğüne, yerine göre, hastanın yaşına ve aktivite düzeyine göre tedavi seçeneklerini konuşuyoruz. Burada iki çeşit tedavi var. Bir konservatif tedavi, hastanın ağrısını geçirmeye yönelik cerrahi olmayan tedaviler, işte buz uygulaması, ağrı kesici, ödem giderici ilaçlar, bunun dışında bazı aktivitelerle ilgili kısıtlamalar, diz çevresi kasları güçlendirici egzersizler gibi. Eğer bir cerrahi tedavi gerekiyorsa burada da kapalı ameliyatlar dediğimiz artroskopik ameliyatlarla yırtık menisküsün temizlenmesinden dikilmesine kadar, menisküs nakline kadar giden cerrahi tedaviler yapılabiliyor. Menisküsleri mümkün olduğunca dikmeye, korumaya çalışıyoruz. Eğer hastamızın yaşı ve menisküsü uygunsa. Tabii bunu ameliyat sırasında menisküsten aldığımız his ve menisküs yaralanmasının yeri ve tipine göre karar veriyoruz. Menisküs yırtığını diktiğimiz zaman belli bir süre aktivite kısıtlaması oluyor hastalarda. Çünkü diktiğimizde hemen iyileşmiyor ve bir fizik tedavi süreci, dizlik kullanımı oluyor. Ama yırtık kısmı temizlersek aynı gün dizinin üstüne basarak yürüyebiliyor hastalarımız. Bir 10-15 gün evde dinlendikten sonra iş hayatına geri dönebiliyorlar. Yaşlı hastalarda eğer menisküste aşınmayla birlikte yırtık varsa buralarda genellikle hastanın çok şikayeti yoksa, dizindeki aşınma miktarı fazlaysa bu beklenen bir süreç olduğu için daha çok semptomatik tedaviler dediğimiz hastanın ağrısını gidermeye yönelik tedavilere yöneliyoruz.